Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Car Parking Multiplayer oynuyoruz. Şu an yeni bir karakterimiz var. Adı Muhittin. Muhittin. <clears throat> Ve onunla oynayacağız. Onu sizlerle birazdan tanıştıracağım. Ve ben e-futbol videosunda Car Parking Multiplayer için bir araba almış demiştim. 20 bin liraya. Pazardan almıştım. Galiba adam <laughs> 20 milyona satacaktı. Ben aldım. O arabayı göstereyim mi? Gösteriyorum. Ve burada. Oh my god. Çok güzel. Çakarları, bayrakları hepsini ben taktım. Çoğunu. Şu an videomuza 3 like gelirse Car Parking Multiplayer'in devamı gelecek. Bir de motor güçlendirmelerine bakabilirsiniz. Burada motor güçlendirmesi almadım. Çünkü HP kaybettiriyor. Ama diğerlerini taktım. 200 binlik turbodur bilmem nedir. <clears throat> Arabamız tam tamına 1223 HP. Torku da yani turbosu 1749 HP. O yüzden oyunumuza şimdi geçelim. Görevlerimize bakalım. Görev yapacağız Muhittin'le. Ama oğlum bu cam beyaz mıydı? Ben şu cam beyaz. Yani şey yapayım ya, Muhittin'i görmemiz için benim bir şey yapmam lazım şu cama. Oğlum tekerin rengi gitti. Ha, tekerin rengi şöyle değiştirelim. Böyle güzel. Dur ayarlayayım ya şunun rengini. Kerapanın. Uf, çok güzel duruyor. Jantımız çok güzel bence. Arkadaşlar özür dilerim de. Penceremi şöyle. Şimdi Muhittin'i buradan görebiliyoruz. Muhittin ne yapıyorsun? İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Hadi şimdi oyuna geçeyim. Tamam abi. Muhittin biraz <laughs> çok iyi bir adam. Daha 12 yaşında değil mi Muhittin? Evet abi. Dedim Muhittin sen nerede ehliyet aldın? Abi burası Car Parking dünyası. Herkes bir yaşına bile alıyor. Yok ama. Yok artık. Hadi başlayalım o zaman. <clears throat> Bu sıkıcı olduğu için biz girek odaya. Sonra yaparız. Arkadaşlar oyuna girdik. Şimdi biz Muhittin'le görev yapacağız. Görevlerimize bakalım. 2 kilometre offroad sürüşü bekçi yapacak. İlk kolay olan bekçiliği yapalım. 2 metrede bununla. Artık bütün işleri bu arabayla halledeceğim. Hem drift kralını da yapmış oluruz. 12'sini zaten yapmıştım. 1200 HP ya araba ama iyi gidiyor.
Şöyle şuradaki bekçi kulübesine gideceğim. Arkadaşlar bu arada plakam nasıl durun göstereyim. Bakın sticker yapıştırdım. Yapışabiliyor. Hadi bas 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 bas, arabamızı nereye park edelim? Şuraya koyak. Şöyle artık bu iş yerinin sahibiyiz. Şöyle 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 gelip şöyle park edeceğim. Hiçbir sıkıntısı var mı? Buranın. Hoppala. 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 İndik Muhittin'le. Muhittin! Sen ortaokula mı gidiyorsun, liseye mi? Abi ben ortaokul 3'e gidiyorum. Maşallah 7. sınıfa gidiyor çocuk. Artık gidelim 12 tane vergi alalım. Oy, bir tane vergimizi aldık. Bir tane daha 2 oldu. 3. 4. Bu görevi yapak gerek biz Muhittin'le. Bir saattir bekliyorum. Hiç kimse gelmiyor. O yüzden devam. Ve bu videoyu kısa kısa bölüyorum. Bu videoda 3 like gelse devamı gelecek. Aa geliyor baya, bakak bir hele. 9 olmuş. Son 3 kişi geliyorlar valla. Son 2 kişi lazım. Bizim için de kesildi gene araba. Şeyi. Ben sürdüğümde bir sürü araba var. Kaç olmuş? 20. Son bir tane. Abo. Vittu, vittu. Hadi hadi hadi. Heh, geliyor iki tane. Paramız birazcık artmış. Ha bunu da alayım da gideyim. Evet. Görevimiz bitti. 30 bin lira cebimizde. Şu an off-ride'a yapmaya da bu arabayla ben gideceğim valla. 2 kilometre çünkü yıkarız bir de bu arabayı biz temizce. Muhittin hemen arabamıza binelim gidelim değil mi? Evet gidelim abi. Muhittin'le ben daha dün tanıştım. Bunu okulda gördüm. Buna araba çarpacaktı. Evet abi. O yüzden <laughs> aldım arkadaşım artık o benim. Şöyle şimdi off-right yer. Off-right. Oğlum ben bunu neden söylemiyorum? Neyse neyse gidelim. Dükkanımızda para biriksin bari birazcık. O an sizi de güzel bir uçuşla bekliyorum. Şu an hız göstergemizi gözlüyorsunuz. Ama arabalar var. O yüzden yavaş gitmem lazım. Oğlum lan ne yavaşı. Şimdi izleyiciler diyordur.
Bas bas bas. Arabamız çok değerli. Bunun normal piyasası 1,5 milyon. Yani oyunda. Pahalı bir araba ve ben çok beğendim. Takas gelse bile satmam. O kadar güzeldi. Oğlum off right yeri burada mıydı? Neredeydi lan off right? Oğlum. Lan ben harbi gerizekalıyım. Yanlış geldim ya. Neyse. Ben bizim off-ride arabamız var mıydı ya? Bence vardı bir tane. Çıkalım bir bakalım garajımıza. Af af. 132.198 paramız var neredeyse. Zaten var. 35 de coin'imiz var ve bu bana şeyden geldi. Yalana gerek yok. Günlük hediyelerden geldi. Bakın buradaki. Birkaç gün sonra da Honda alacağım. Onu da satacağım. Ama satmayacağım çünkü gerekir yani. 400 eş falan bu. Neyse bir şey olmaz. Oğlum arabayı ben neden basıyorsam zaten çok yüksek. Kaydet şöyle. Motor güçlendirmelerine bakacağım. Yani 150'lik 50'lik kaç veriyor? 85. Yani gerek yok ya, paramı harcamayacağım. Zaten çok para harcıyorum ben oyunda. <laughs> Oğlum direkt jant neden çıkıyor harbi? Aa, oğlum beyaz hatta oy ben buldum bu rengini ne yapacağım. Far rengi var mı? Far rengini o zaman ben mavi yapayım. Kaliperler mavi. Arabanın özel rengimiz de uf beyaz olsun. Ama off-ride'da kirlenir. Oğlum kırmızı yapak lan bunu bence. Hatta sarı yapak rengini. Şöyle bir metalik. Uf. Fenerbahçe değilim ama bu araba böyle olsun. Arkayı basak. Güzel. Şimdi off right. Neyse. Neyse gidelim off right mekanına. Bu defa da şeyden gireceğim. Buradan. Çöl, yarış, dağ haritası yenilendi be. Ama biz off-ride'a gideceğiz. Bu defa şehir için şeyde oynayacağım. Bazı oyuncularla çevrim içi oynayacağım. Of. Hadi girsin de bir saat önce girer şimdi. Bekleyelim. Aha girdi. Lan dünya çıkmış.
Birisi sık çalıyor kardeşim. Arabalarına var. Neyse biz görevimizi yapalım. Ama araba <laughs> takas edebiliriz. Kim dedi? Takas görevini ben dün yapmıştım. Tamam lan. Kırfo. Adam BMW ile offroad yerine gelmiş lan. Bu nasıl bir kafadır? Neyse ben kendi arabamla gideyim. Oha gel bu arabayla takas edelim. Ha, ben bunu çok seviyordum. Play 890. Play 893 arabayla takasa. Daha araba bir kere ben bunu 1 liraya almıştım. Hep bunu sürüyordum o arabayı. Eski hesabımda. <coughs> Hadi şu an 2 kilometre sürüşümüzü beraber yapalım. Bu video biraz uzun sürecek de neyse. Takipçilerim için bir saatlik video atarım. Uy. Bu araba da offroad için güzel de galiba herkes almış beğenmemiş. Bu arabaya ama güzel yani. Ben de bir kere satmıştım. Bir tane dolmuş almıştım. Onu da sattım artık. Hatta ben onu satmam, gösteririm. Görevimiz bitsin bir. Drift için hangi arabayı alak ya? Of, çok karışık. Aha önümüzde bir tane BMW var. Geri zekalı mısın oğlum? Oğlum buraya BMW ile mi sürülür? Acaba kaç kilometre oldu? Dur şurada bakak bir. Of. Olmamış. <laughs> İşte geziyoruz ya. Acaba araba kirlenmiyor diye mi? Yavaş gidiyorum, ne yapabilirim? Motor hasar gördü. Hay ana. Aga bu araba gitmiyor. Aga ben ne yapayım şimdi ben bununla? Ya üf, üf, çok pahalıya patlıyor ya. Ha. Heh, geldik. Şunu bir tamir edeyim be. Player 800 Player 814 ile takasa gel.
İnşallah kabul etmişsindir o. O kadar çok sahip. 1,5 kilometre olmuş. Daha biraz daha gezmemiz lazım. Arkadaşlar. Ben o adama takas attım ve konuşmamaya başladım. Özür dilerim. Normal oynuyorum sandım kendimi. Dalmışım. Motor da az önce hasar gör, şimdi basıyorum valla. Bir adam var. Ben bir kere görmüştüm. Canlı yayına giriyor. Diyor ki M M M M M H H H M H H M H H. Merhabalar arkadaşlar. Bu nasıl bir gidiş ya? Oyun mayama bir gezip geçtiler. Abala. Oh vurduk lan. Kesin gene motor zarar görecek ve bizden de para gidecek. Muhittin, oğlum görevler güzel mi? Abi çok sıkıcı ya. Bu ne? Ama drift atma görevi çok eğlenceli. <laughs> Onun bu drift çok seviyor lan meraklısı. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Önceki videoda söylüyordum. Hastayım diye. Bu videoda da hastayım. Çünkü aynı günde ve aynı saatte neredeyse çekiyorum. E-futbol videoma da gidin lütfen. Yani Car Parking izleniyor. E-futbol az izleniyor. E-futbol ben kaç kere attım ki? Bilmiyorum valla, kanala gidip bakarım. Olmuştur artık ya görevde. Oha, olmamış daha. Benim kaç coin'im var? 35. İyi. Manyak manyak sürmeye başladım. Dur dur, yarış geldi. Kim bizle istiyor? 600 HP. Valla ben gitmem. Üf, arabasızlı. Kaçın oğlum, benim araba gitmiyor ki bile. Ayten Ok diyor lan bu. Ayten Ok mu yoksa? Ayten ismi. Hayırdır baba, kavgam var. Sen benim arkadaşıma mı?
Galerici Can'la bir takasa gidelim. Arabası. Ben boş boş <laughs> insanlarla takasa gidiyorum. <coughs> Satılmadı görevimiz oldu mu? İnşallah olmuşsundur. Yani 20 bin liramız da geldi. Drift atmak için biz nereye gideceğiz ya? Bu video çok uzun sürdü. Ben bir de daha haritasını göstereceğim. İnşallah sıkılmazsınız. Çok sıkıcı bir video oldu bu. Onda 50 gelirse 200 bin liramız olur. Çok iyi. Oha. Şimdi bu arabamızı alıyoruz da ben bu arabanın rengini değiştireceğim. Siyah rengi çok sevmem ben. Jantın rengi bu ne ya? Buluşamadım şu an gitti. Jantın rengi böyle pencere. Far rengi de mi varmış? Hemen şunu far rengi kırmızı yaptım. Ben kırmızı rengi çok severim. Kaliper araba rengi. Mavi olsa böyle duruyor. Yok ya. Siyah güzel duruyor aslında. Şimdi tek başıma şehirde birazcık drift atmamız lazım. Çünkü drift görevimiz var. Durun göstereyim. Girsin öyle geleyim. Arkadaşlar ve girdik. Şu an dur. Yanlış vallahi yanlış tuşa basacaktım. Görevlerimizin ikisini yaptık. Bak 80 metre boyunca sürerek drift atmamız lazım. O yüzden biz bunu kolay yaparız. Yarış mı geldi? Kimle? 1700. Oğlum ben yarışa girmeyeceğim. Çok arabam biraz yavaş çünkü. Hemen drift modumuzu açak. Süre süre gidelim valla. Abala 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 abala. Ne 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 ne. Şöyle benim bir çember yapmam lazım. Çünkü bir adam gördüm çemberle drift atıyor. Başla. I am. Şu an kaç oldu? 26 çember yaptım galiba. 26 olmuş. Of 30 yaptık. Şu an kaç? 30. Daha çok var ki. I am.
Kontrolümün iyi olması lazım. Ben galiba bu görevi yapamayacağım ya. Konuşmuyorum da. Neyse arkadaşlar. Oy. Sena ne? Arabama biri mi binmiş? Helan biri binmiş. İn arabamdan. Şöyle drift atarım. Avala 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 avala. Of, yapamayacağım galiba. O yüzden arkadaşlar şimdi size sadece daha haritasını gösterip <coughs> daha haritasını göstereceğim ve videoyu bitireceğim çünkü çok uzun sürdü. Hangi arabamla göstereyim? Ben şununla göstereyim. Beyaz renkimle. Şu. Şimdi çevireyim ki nerede da o. Şimdi girelim ve ben burada böleyim girek. Arkadaşlar ilk defa bu odaya girdim ve üf üf diyorum. Çok güzel. Arabada takas ediyorum. Aha ben bu arabayı çok istiyorum ya. Çok güzel duruyor. Teşekkür mi? Mert'te zaten bu araba. Yavuz'da. Kral. İsimleri hiç güzel değil. Ben beğenmedim. <coughs> Şu an biraz gezi yapalım. Dur. Burayı alayım bir. BMW'miz de çok güzeldir. Hemen biraz bakalım. İlk defa girdim bu arada. Ben hep şehirde oynuyorum. Ama bence gelmiş geçmiş en iyi yolları olabilir. Çünkü çok güzel duruyor yolu. Bir hız yapak mı? Bir de viraj öyle. Kim bana takas atıyor? Oğlum onu kim alsın yani? Bende var. İstemiyorum. Of, tünellere bakın. Haritadan da göstereyim. Bak. Bizim normal şehir burada ve buradan Nilüfer'de gidiyoruz. Bura. Üf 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 üf. Bas bas bas. Bu BMW de canavar gibi. Kaç HP? 671 HP.
Hadi hadi bas bas bas. Video çok uzun oldu. Oy oy oy. Yavaş oğlum. Sakin. Geziyoruz. A bura nere? A dur. Şura nere? A bura nere? A bura nere mesela? Bura tamir. Garaj diyelim biz buraya. Arkadaşlar garaj. Oyuna Passat mı geldi? Ne ara Passat geldi? Ben sandım bu sadece geldim. Ben bir video izlemiştim. Size Akan'ın videosu, o abiyi de çok seviyorum valla, abonesiyim bile. Çok severim. 1000 coin mi? Bunlar ne mal mal konuşuyor ya. Şöyle dönüşümüzü alalım. Şöyle. Ha böyle gidelim. Yolumuza devam. Şimdi 25. dakikada videoyu bitireceğim çünkü çok ananı amına. Oy. Arkadaşlar özür dilerim, çok kötü görüntü oldu. Ama sonbahar havası çok güzel olmuş. Bu harita dünyanın en iyi haritası <laughs> olabilir. <coughs> Üf üf üf, BMW de yakıyor ben bu haritayı. Yavaş yavaş oğlum. Yavaş oğlum, sakin. Sakin lan. Burada 250 yok ya. Ananı yarış istemiyorum ya, ben videodayken yarış yapmam. Ben 24 yarış yaptım. 19'unu kazandım, 80 kaybettim. Oğlum hatırlamıyorum ben kaç yarış yaptım ki, valla kafadan attım öyle. Ama çoğunu kazanmıştım. Üf, BMW de. Bakak burada en hızlı hızı kaç. Virajlar bir de var ya. Üf. Ama viraj çok pis ya. O yüzden yavaş gitmek lazım ama bu BMW beni dinlemiyor ya. Dur şöyle dönüş alak, alt yola gidelim. Hoppa. Oğlum beni yola sürükleme. Alt yoldan da gidelim. Mis sen kaç coin'im var? Benim kaç coin'im var? 45. Obala. Arkadaşlar şimdi videomuz tam 25 dakika oldu. Bol bol izlersiniz bu videomuzu. Şimdi gelsin. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar daha böyle car parking videosu istiyorsanız beni takip etmeyi ve 3 like atmanızı istiyorum. Hepinize görüşürüz ve bye.